Evet arkadaşlar, aracımız Volkswagen Bora 2002 model. Evet, gördüğünüz gibi arıza tespit cihazımız. Her zamanki Fiat grubunda kullandığımız. Bunu burada giriş yerimiz var gördüğünüz gibi. OBD girişi var Bora'larda. Bunu buraya takıyoruz. Şimdi bağlantımızı yapacağız. Önce ben size şöyle ayarı göstereyim. Ayarlara giriyorum. <clears throat> Bluetooth'umu açıyorum. Şimdi benim burada OBD2 kaydedildi diyor. Bunu ben bir eşleşmesini bitireyim. Şimdi Bluetooth cihazları aratıyoruz. OBD2 buldu. Seçiyoruz. Eşleştir diyor. Şimdi bize şifre soracak. Şifre 1, 2, 3, 4 giriyoruz. Tamam diyoruz ve Bluetooth eşleşecek arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi kaydedildi dedi. Bluetooth'umuz eşleşti. Şimdi Alfa OBD, pardon Alfa OBD değil. Onu Fiat'ta kullanıyoruz. Diğer arabalarda Torque programını kullanıyoruz. Programı açar açmaz zaten Bluetooth'u tanıyor. Sonra araba yanıp sönmeye başlıyor. Arabayı arıyor. Araba işareti yanıp sönüyor. Durduğu zaman arabaya bağlandı demektir. Tabi kontağımızın da açık olması gerekiyor bu ayar için. Evet, şu an bakın araba simgesi de durdu ve bağlanmış olduk. Hata kodlarına girelim. Hata kodlarını taratalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi 3 tane arıza kodu. İkisi oksijen sensörü ile ilgili. Biri de eksantrik mili sensörü ile ilgili arıza kodu vermiş arabamız. Zaten motor ışığımız yanıyordu. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız aktif bir şekilde bütün arabalara bağlandığını bu şekilde göstermiş olduk. 2002 model Volkswagen Bora aracımıza da cihazımızla bağlandık. Torque programını kullandık ve gördüğünüz gibi 3 tane arıza kaydımız çıktı. Bu arızaları silebiliriz. Arızaları temizle dediğim zaman tamam diyerek arızaları temizleyebiliyoruz. Evet, sadece Fiat grubu değil, diğer bütün araçlara da hemen hemen bütün araçlara da cihazımız gördüğünüz gibi bağlanıyor. Şöyle göstereyim. Ve aracımız Volkswagen Bora 2002 otomatik vites ve şanzımanına kadar bağlanıyor cihazımız. Hiçbir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Her tür araba grubunda Volkswagen olsun, Opel olsun, hepsinde çok şükür bağlantı sağlıyoruz. Siz de bana ulaşmak, detayları sormak ya da cihazı almak ya da bilgi almak için ekrandaki numaralardan, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.